Güzel bir dua ile girelim inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ila'l hakki ve ila siratikel müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, mübarek Recep ayının başındayız. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan diyen Hazreti Resulullah'ın mübarek sesini duyarcasına bu geceye girdik. Allah'ım Recep ayını bizlere mübarek eyle. Şaban ayını bizlere mübarek eyle. Bizleri Ramazan ayına ulaştır diyen Hazreti Resulullah'ın duasını, mübarek zikrini, fikrini ve tesbihini duyarcasına senin nimetine koşuyoruz ya Rabbi. Bu gece hürmetine, şu an hürmetine, şu mekan hürmetine kurbanın olayım. Bizim bütün yakarışlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Sana olan o itikadımız hürmetine, sana olan bağlılığımız hürmetine bizi her türlü şerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geceler senindir. Ya Rabbi gündüzler senindir. Güneş senindir, ay senindir. Varlık senin emrindedir. Bütün bunlar seni tesbih ederler. Tesbih edenler içinde en acizi ve en yanlış olanı insanoğludur. Ya Rabbi günahlarımızdan, hem cinslerimizin günahlarından, insanoğlunun işlediği cinayetlerin kötülüğünden, şerrinden sana sığınırız ya Rabbi. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi gadre uğramış, sonra öldürülmüş olan küçük sabilerin, küçük çocukların, küçük kızların, küçük delikanlıların uğramış oldukları o zulümden, cinayetlerin manevi yarasından sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. O çocukları cennet kuşu haline getir ya Rabbi. Onları meleklerle beraber cennete uçanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bu gece yapacağımız bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Yakarışımızı kabul eyle. Yapacağımız bütün tesbihatı kabul eyle ya Rabbi. Ve bu gece boyunca yapacağımız bütün zikirlerimizi, bütün dualarımızı Medine-i Münevvere'de, Kabe-i Muazzama'da, Hicri İsmail'de, Makam-ı İbrahim'de, Zemzem kuyusunun yanında, Mültezem'de yapılmış ve asla geri çevrilmeyen dualardan eyle ya Rabbi. Namazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Zikrimizi kabul eyle ya Rabbi.
Ve ilahi ya Rabbi, bu gecenin feyiz ve bereketinden, dua ikliminden bizleri istifade ettir ya Rabbi. Bu gece biterken bütün kötü amelleri, bütün kötü amelleri silinmiş, bütün günahları sıfırlanmış, bembeyaz bir defterle Recep ayına doğru yürümeyi nasip eyle bizlere ya Rabbi. Senden başka kapıya girecek halimiz yok. Bizi kendi kapından başka kapıya muhtaç etme ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün mağdur, bütün mazlum, mustazaf Müslümanlar için sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz ya Rabbi. Dünyanın herhangi bir yerinde dökülen bütün Müslüman kanlarını ve o kanları dökülenlerden hesap sorabilme günleri nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dünyanın neresinde, Afganistan'da, Suriye'de, Irak'ta, Keşmir'de, Afrika'nın herhangi bir yerinde, nerede bir mazlumun kanı akıyorsa hepsinin şikayeti sana veriyoruz, sana iletiyoruz ya Rabbi. Onların kanlarının bedelini zalimlere ödetmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her türlü fitneden, her türlü fitneciden, her türlü şer yuvasından sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. İlahi ya Rabbi, bu gece okunacak Kur'an-ı Kerim hürmetine, bu gece getirilen salatü selamlar hürmetine, bu gece yapılan yakarışlar hürmetine, Ya Rabbi bu gece sana yönelecek kulların zikirleri hürmetine, Ya Rabbi bu gece yalvaran zakirler hürmetine, şu anda ekran başında bizimle beraber amin diyen sabiler hürmetine, çocuklar hürmetine Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, dualarımızı kabul eyle, zikrimizi kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, günahımız belki çok. Şu anda ekranda beni izleyen kardeşlerim içerisinde kumar oynamaya alışkın olanlar olabilir. İçki içmeye devam ediyor olanlar olabilir. Yüreğinde başka duygular olanlar olabilir. Ya Rabbi, biz bütün bu günahlarımıza, bütün bu isyanımıza, nisyanımıza rağmen manevi hastalıklarla bulaşmış olan kalbimizdeki bütün marazlara rağmen biliyoruz ki senden başka gidecek kapımız yok. Kurbanın olayım. Ey güzeller güzeli olan Rabbim, bizi kendi kapından başka kapıya çevirme. Bizi kendi kapından başka kapıya çevirme. Bizi kendi kapından başka kapıya muhtaç etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Hazreti Peygamber'e ve bütün peygamberlere vahiy indiren Cebrail hürmetine, Ya Rabbi Kabe-i Muazzama hürmetine, Mikail aleyhisselam hürmetine, Ya Rabbi İsrafil aleyhisselamın zikri hürmetine ve meleklerin kanatları üzerine nakşedilmiş Allah'ın esması hürmetine bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve noktalarken duamızı ya Rabbi kurbanın olayım. Bu duaları bu geceye, bu gecede temizlenmemize vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizim duamız hani sana ulaşacak dua değilse bile sana duası ulaşacak sadıklar, salihler, muttakiler hürmetine tümümüzün duasını kabul eyle. Amin, amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü niyetiyle, bu gecemizin bereketli olması niyetiyle Allah rızası için El Fatiha diyoruz.